Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere QNB Finans Bank'ın yatırım uygulaması olan QNB Finans Invest'ten nasıl hisse alabiliriz, nasıl hisse satabiliriz, hisse emirlerimizi nasıl iptal edip düzeltebiliriz? Yani kısacası arkadaşlar QNB Finans Invest yatırım uygulamasını nasıl kullanabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar öncelikle size şunu belirtmek istiyorum. Biz QNB Finansbank Mobil'den hisse alım satımı yapamıyoruz. Bizim hisse alım satımı yapabilmemiz için veya halka arzlara katılabilmemiz için QNB Finans Invest uygulamasını kullanmamız lazım. Onu indirip işte arkadaşlar kayıt olmamız lazım ve daha sonra para yatırmamız lazım. Bu işlemlerin tamamı arkadaşlar bizim kanalımızda mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Bakın hemen Play Store ve App Store'dan QNB Finans Invest uygulamasını indirdim ve giriş yaptım. Daha sonra arkadaşlar QNB Finans Invest'e giriş yaptıktan sonra hemen sol üst köşedeki şu üç çizgiye basıyoruz. Şu üç çizgiye bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen ikinci sırada alım satım seçeneğimiz var. Hemen alım satıma basıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ben hisse alacağım. Daha sonra size diğer işlemleri göstereceğim. Bakın sol üst köşede arkadaşlar hisse senedi seçeneğimiz var. Hisse senedine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen en üstte sembol seçiniz var. Buna basıyorum ve ben burada arkadaşlar hangi hisseyi alacaksam ismini, kodunu yazıyorum. Örneğin arkadaşlar ben Türk Telekom alacağım. Hemen TTKOM yazıyorum. Türk Telekom hissem karşıma çıktı. Bakın hissemin üzerine bastım. Şu anda Türk Telekom hissesinin alımını yapıyorum. Bakın al var. Eğer sat yapsaydım satış yapardım. Al yapıyorum ben şu anda arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bakın burada emir tipi var. Emir tipi şu anda benimki limit emir. Arkadaşlar limit emir ne demektir? Bakın tamama basıyorum. Burada fiyatı ben belirliyorum. Görüyorsunuz aşağıda fiyat yazıyor arkadaşlar. Şu anda Türk Telekom hissemin fiyatı 20,700. Örneğin arkadaşlar bakın ben buradan fiyatı üzerine basıp belirleyebiliyorum. Mesela ben diyorum ki 20,200'e düştüğünde tamam yapıyorum, tamam mı? Bakın 20,200'e düştüğünde alım yap diyorum. Mesela kaç adet alsın? Örneğin 5 adet yapıyorum arkadaşlar. Bakın 20 bu hissemin fiyatı 20,700'den 20,200'e düştüğünde hissemi alacak arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Ama bakın ben bu emir tipini limit yaptım ya. Bakın ben bunu piyasa yapsaydım, bakın piyasa tamama basıyorum. Şu anda benim verdiğim fiyatın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bakın fiyat kalktı zaten ortadan. Ben bu alımı yaptığım anda arkadaşlar, gönder yaptığım anda alım emrim direkt gerçekleşir. Hisse olduğu fiyattan hangi fiyattaysa arkadaşlar direkt alım yapar. Anladınız mı? Ben buradan alım yaptığım anda hissemin fiyatı kaçtaysa direkt oradan alım yapıyor piyasa fiyatından. Tamam mı arkadaşlar? Emir tipleri de bunlardır. Örneğin ben limit emir vereyim arkadaşlar. Tamam yaptım. Şu anda hissemin fiyatı 20,700. Ben örneğin 20,700'den alım yapayım. 5 adet alıyorum. Geçerli günlük, bakın bu günlük arkadaşlar bir gün geçerli emirdir. Yani bu emrin bir gün sonra arkadaşlar kalkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra en alttan gönder yapıyorum. Bu diğer Mesela süreli emir var, bilmem ne var. Bunlara yani karışık işlemlerdir. Sonradan anlatırım. Normal biz hisse alacağız arkadaşlar. Gönder yapıyorum, onayla yapıyorum ve emriniz başarıyla iletilmiştir diyor. Tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu emri verdim arkadaşlar. Bu emri verdikten sonra mesela biz bu emri nasıl iptal edebiliriz, nasıl düzeltebiliriz bunu göstereceğim. Şimdi geri geliyorum. Geri geldikten sonra arkadaşlar bakın çarpıya basıyorum. Hemen sağ alt köşede şu anda hesabım bölmesindeyim ben arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha sonra bakın portföyümdeyim ben şu anda arkadaşlar. Hemen ortada yukarıda günlük işlemlerim seçeneği var. Günlük işlemlerime basıyorum arkadaşlar. Bakın burada bekleyen konumunda benim emrim. Görüyorsunuz hisse 1 yazıyor. Bakın ben bu bekleyene basıp gerçekleşeni göster yapsaydım mesela gerçekleşen emirlerimiz gözüküyor burada. İptal ettiğimiz emirlerimiz gözüküyor. Ben bekleyene bakacağım arkadaşlar. Bakın hisseye basıyorum. Benim Türk Telekom emrim şu anda bekleyen konumunda. Çünkü hissem demek ki ben emir verdiğim sırada yükselmiş. 20,700'de değil şu anda arkadaşlar. Hemen Türk Telekom emrimin üzerine basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın buradan sil yaparsam ben bu emri iptal etmiş olurum, silmiş olurum. Yani arkadaşlar hisse alımım gerçekleşmeden silinmiş olur. Daha sonra arkadaşlar bakın düzenle var. Düzenle yaparsam ben bu verdiğim fiyat emrimin fiyatını değiştirebilirim. Bakın hissemin fiyatı en yukarıda yazıyor. 20,740'a yükselmiş. Örneğin ben direkt alım yapmak için arkadaşlar bakın hissemin fiyatını 20,760 yapıyorum. Gönder yapıyorum. Onayla yapıyorum ve şu anda hisse alım emrim gerçekleşti arkadaşlar. Bakın bekleyen konumunda hisse emrim kalmadı. Bakın bekleyene basıyorum. Gerçekleşene basıyorum. Bakın şu anda gerçekleşmiş hisse emrim. Hemen soldan portföyüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda Türk Telekom hissem alım emrim gerçekleşmiş ve hissem şu anda elimdeki bakımın hisseye bastığımda Türk Telekom hissem burada gözüküyor arkadaşlar. Buradan biz karımızı, zararımızı, her şeyimizi arkadaşlar bu portföyden takip ediyoruz. Bütün aldığımız hisseler bizim burada gözüküyor. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra örneğin biz bir hisse aldık, halka arz aldık, bir şey aldık. Biz bunu satmak istiyoruz. Zaten bu hissede arkadaşlar bütün hisselerimiz gözüküyor. Ben bunu mesela Türk Telekom hissemi aldım ya, satmak istiyorum. Hemen bu Türk Telekom hissemin üzerine bu sefer basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın hemen sağ altta al sat yazıyor. Al sata basıyorum. Bakın şu anda ben <clears throat> sat konumundayım arkadaşlar. Hemen şimdi hissemi satacağım. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyorum tekrar. Aşağı indiğimde bakın yine emir tipleri var. Geçerli günlük var. Ben emir tiplerini size anlattım. Piyasa emir, limit emir. Yine aynı şey işliyor satışta da arkadaşlar. Örneğin ben yine 740'tan arkadaşlar bakın 5 adet satıyorum. Çünkü ben 5 adet hisse almıştım. İstersem 3 adet de satabilirim. 2 adet de satabilirim. Hisse bu 5 adedimin tamamını satmak istiyorum arkadaşlar. 740'tan tekrar. En alttan arkadaşlar gönder yapıyorum. Onayla yaptığımda arkadaşlar bu defa da hissemi satmış oluyorum. Bakın şu anda arkadaşlar yine günlük işlemlere geldiğimde bekleyen konumunda yine satış emrim arkadaşlar. Hisseye bastığımda bakın satış emrimiz de yine burada bekliyor. Yine satış emrimizi de arkadaşlar iptal edip silebiliriz. Evet şu anda arkadaşlar zaten satış emrim gerçekleşmiş. Hissem Verdiğim satış fiyatına düştüğü için. Tamam arkadaşlar, bu şekilde hisse alıyorsunuz, hisse satıyorsunuz QNB Finans Invest'ten. Emirlerinizi kontrol edip iptal edebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar, Finans Invest bu şekilde kullanılıyor. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.